Beşiktaş'ta hareketli saatler yaşanıyor. Sezonun öne çıkan isimlerinden biri olan Rıdvan Yılmaz için gelen tekliflere bir yenisi eklenmek üzere. Daha önce İtalya Serie A ekibi Torino, 21 yaşındaki sol beki kadrosuna katmak isterken, siyah beyazlıların kapısını 4 milyon euroluk teklifle çalmıştı. Ancak İtalyanların bu önerisi yetersiz bulunarak kabul edilmemişti. Devreye şimdi de Avrupa Ligi'ni kazanan Frankfurt giriyor. Alman basınından Sport 1, Rıdvan Yılmaz'ın listede yer aldığını belirtti. Haberde, Beşiktaş ile Rıdvan Yılmaz için yapılan görüşmelerin olumlu yönde gittiği ifade edildi. Rıdvan Yılmaz konusunda Frankfurt'un gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak olmasının Alman ekibine transfer için avantaj sağladığı aktarıldı. Genç sol bekin Beşiktaş'ta 11'in düzenli oyuncusu olduğu hatırlatılırken, Stefan Kuntz tarafından A milli takım kadrosunda yer verildiği de kaydedildi. Beşiktaş Kulübü, Rıdvan Yılmaz için yaklaşık 10 milyon euroluk bonservis bedeli belirlemiş durumda. Siyah beyazlılar bu rakamın altındaki önerileri de kapıyı kapatma kararı aldı.